Ecmaîn. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabik ve vefaen bi ahdik ve ittiba'an li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, sana iman ederek, gönderdiğin kitapları ve Kur'an'ı tasdik ederek, galu beladaki ahdime sadık kalarak, Peygamberimin sünnetine tabi olarak Ya Rab, umre yolculuğuna çıkacak kardeşlerimizin umrelerini kolaylaştır, mebrur eyle Ya Rabbi. Allah'ın yolculuğun getireceği her türlü sıkıntılardan, meşakkatlerden bu kardeşlerimizi ve tüm umrecilerimizi koru Ya Rabbi. Geride bıraktıklarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, güzel geçimler ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rab, bu dünyada Kabe-i Muazzama'ya giden, Peygamber Efendimiz'e selam gönderen kardeşlerimizi o mübarek diyarlara gitmelerini nasip eyle Ya Rabbi. Kabe-i Muazzama'yı cümlemize göster Ya Rabbi. Allah'ım Kabe-i Muazzama'da yapılan dualar hürmetine, Peygamberimizin huzurunda yapılan dualar hürmetine bizim de dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Her türlü sıkıntılarımıza devalar ihsan eyle Ya Rabbi. Hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle Ya Rabbi. Ailelerimizden ölenlere rahmet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu dünya hayatında razı olacağın bir hayatı yaşamayı bizlere, ehlimize, çocuklarımıza, neslimizden gelenlere nasip eyle Ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diyerek hayatımızı idame ettirmeyi Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hareket saatimiz gece birde kaymakamlığın orada yeşil ışıkların, trafik ışığının ilerisinde gidişimiz de gelişimiz de orada olacak. Saat birde hareket ediyoruz. on beş dakika önce orada olmaya gayret gösterelim. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz.
Ömer Hoca. Hocam Allah. Başörtü
Yok mu yanında? Tamam. Baba.
Ha, tamam.
Evet değerli kardeşlerim, bugün bir ay önce yine aynı gün e, buradan umrecilerimizi sizin dualarınızla götürdük getirdik. Bugün hamdolsun yine otuz dokuz kişiyle Şefaatli'de bu gece saat birde kaymakamlığın oradan hareket edeceğiz. Rabbim buraya gelen, teşrif eden, dua eden, dua bekleyen tüm kardeşlerimize umdukları hayırlara kavuştursun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin.